Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, Yunus Soykök ee, takipçimiz, Allah razı olsun, biliyorsunuz ee, para gönderdi. İbrahim kardeşim beş tavuk da benden al diye ee, sağ olsun. Ee, pazarcımız da e, bir tavuk da kendisi hediye etti arkadaşlar. altı tane tavuk daha oldu. Bu sefer de e, beyazlardan aldım arkadaşlar. Bir tane de şöyle kahverengi kattım arasına. Adamın söylemesine göre bu beyazlar e, siyahlardan daha üstünmüş arkadaşlar. Deneyeceğiz, göreceğiz tabii ki. E, her şey tecrübeyle e, oluyor. E, şöyle buğdayın da ağzını bağlamamıştık. Toplayalım. Şimdi içeriye koyacağım, bakacağız bakalım ne olacak. Horoza dokuz tane mi oldu arkadaşlar? Bir sürü avrat oldu. <laughs> Horoz, bir ayaklarını çözeyim. Ondan sonra hepsi senin. <laughs> Ondan sonra hepsi senin. Tamam mı? Dur. Şu ayaklarını bir çözeyim. Ondan sonra hepsi senin. Cürcü. Al. Al çapkın. Al. Şu bir. Al şu iki. Hadi bayım, kalkın bayım, kalk. Kalk hadi, uyuma uyuma, kalk. Hadi. <laughs> Hadi bayım, hadi bayım, hadi bayım. Ha size yem de getirdim bak. Gel. Cu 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 cu. Cu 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 cu. <laughs> Şöylece. Siyahlar nerede acaba? Nereye girdiler? Mavişe bak, mavişe. Hemen dövme, dövmeye yürüyor hemen. <laughs> Sen bunların ablasısın, ablası. Tekrardan Allah razı olsun arkadaşlar. Yunus Soykök kardeşimizden güzel bir şey yaptı. Arkadaşlar e, tam on tane tavuğumuz olmuş. Ben deminden bir şaşırdım, dokuz sandım. E, on tane tavuk oldu, bir tane horozumuz oldu arkadaşlar. Yani toplam on bir tane oldular. Sen de su iç, su iç. Hadi.
Maşallah güzeller de arkadaşlar. Yumurtası güzelmiş bunların. E, böyle krem renginde. E, böyle karton e, karton kağıdın renginde yumurtalar oluyormuş arkadaşlar. Bugün yanıma Bozo'yu, Yavuz Dede'yi alacağım arkadaşlar. Tekrardan e, geze geze yavrumuza bakacağız. Yavrumuzu arayacağız. E, çobanlara da söyledim. Eğer görürseniz diye haber edin diye. Cu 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 cu. Siyahlar arıyorum arkadaşlar. Bakın siyahlar han, hançeri yavaş yavaş oğlum. Hançerin yanında duruyorlar. <laughs> Buraya tilki girebilir mi la? <laughs> Girdi. Hançerin muhafazasında duruyor. Hançer elleme onları. Hayır. Elleme. Hançer. Kızarım ha. Böyle yavaş yavaş. Renk, renk farkı var ya arkadaşlar, biraz şaşırıyor hayvanlar. O yüzden kızmam lazım. Evet Yavuz dede seni çözmeyeceğim oğlum. Sen birazdan Bozo'yla yavruyu aramaya gideceğiz. Şu siyahları da çıkarayım. <laughs> Siz hançer kendinize koruma mı yaptınız? Ha? Hadi bakalım. Dışarı. Dışarı. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi yeni arkadaş getirdim size. Yürü. Yürü. Bir sürü arkadaşınız oldu. Oraya girme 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 girme. Girme. Bak bak. Hançer git şuradan. Hançer bir korkuttun hayvanları ya. Dışarı. Evet arkadaşların yanına getirdim arkadaşlar bunları da. Vay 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 vay. Beyazlar. Beyaz kızlar. Yaklaşın bakayım. Diğer kahverengi kız nerede ha? Altta mı yatıyormuş? Korkutmayın. Mürdülük yapmayın. Yavaş.
Ay yavrum vay. <laughs> Bana kapak fotoğrafını verdiler, dürdüler. <laughs> Tamam. Hayır hançer. Hançer. Hayır. Hayır. Hey! Ne oluyor? Ne oluyor? Bir daha görmeyeyim. Yelteniyor arkadaşlar da. O yüzden <laughs> kızmam lazım. Hı, yürü bakayım, yürü bakayım. Arkadaşlarınıza bir bakın, yürü. Hadi. Cül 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 cül. Bil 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 bil. Yürü. <laughs> Cü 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 cü. Lan siyahlar, ben beyazları getiriyorum, siz gidiyorsunuz. <laughs> Şöyle bir yan yana gelsinler arkadaşlar. Ha, aferin kızım sana. Bu tarafa getirdin. <laughs> Hadi bakalım yürü. Ha, arkadaşlara bakın arkadaşlara. Neler oldu, neler var, neler neler. Siyah. Siyah. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Hayır. Hayır. Ha, ben, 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 ben de tavuğa kızıyor sandım, hançere kızıyormuş. Yok kızım, yok kızım, yok kızım. Dur, şu tavuğu çıkaralım şuradan, dur. Dur. Dışarı kız. Dışarı kız. Yürü. Yürü. Hı? Tamam kızım, kızma. Hayır hançer. Yürü. Bil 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 yürü. Arkadaşlarınız yanına yürü. Hadi kız ama bir buluşturamadım lan. Aynı mıknatıs gibi birbirlerini yitiyorlar. Hadi. Git hançer, git git. Git. Ama neymişsin sen lan? Ha, yürüyün lan. Hançer çekil bakayım. Hayır. Ne oluyor? Dümbüllü. Uf. Anam yan yana bir getiremedim ya lan. Şimdi beyazları itelim az bir şey. Hı. Hadi bakalım. Şu tarafa arkadaşlarınıza bir bakın arkadaşlarınıza. Aynı yerden geldiniz, aynı yerden geldiniz. Hadi. <laughs> Yürü. Hı. Şöyle yan yana gelin. Onlar size nerede kalacağınız, edeceğiniz tarif etsinler. <laughs> Evet, nereden baksanız o fazla sürmez arkadaşlar. Bunlar da olgunlaşırlar. Şöylece çimlerin arasına yatmayı seviyorlar. Deminden hançer bunu öldü diye yiyeceği de az daha. <laughs> Saldırıyordu. <laughs> Gürzü.
Evet şöyle yuvayı da gösterdim ki arkadaşlar. Sıcakta içeri girsinler diye. Tamam, bunlar da artık yavaş yavaş alışacaklar. Ama kız çile. Aferin benim babuşuma. Aferin kızıma benim. Çer. Dürzü hançer. Tavuk öldü diye hemen saldıracaktın değil mi? Bu neymiş diye. Evet arkadaşlar. Hançerin bakın şeyi tüyleri döküldükçe dürzü fizik müzik yerine geldi maşallah. Temeli gösterdi. Bak bu arada kızım bak sana dalabilir hançer. <laughs> Ekmeğini aldı. Yemiyorlar ki. Dürzüler birbirlerinden kıskanıyorlar anca. Değil mi kızım? Hı? Evet arkadaşlar, ben bu videoyu fazla uzatmayayım. Ee, hızlı bir şekilde Yavuz dedeyle bozoyu alayım. Bir araziye doğru gidelim. Ee, inşallah buluruz yavruyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan e, teşekkür ediyorum Yunus Soykök kardeşimize. Ee, güzel bir güzellik yaptı bize. Ee, beş tane tavuk almamızı istedi. Allah razı olsun pazarcı kardeşimizden de. O da geçen hafta da aldığım için e, bir tane de hediye verdi. Ee, aldık geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah görüşmek üzere.